Ben Vehbi Koç'un torunu, Rahmi Koç'un oğlu, Koç'un veliahtı. Sana gidip de Darmstadt'tan Serdar almak yakışmaz. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi. Ortega'lar, Alex'ler, Wayne Onuk'lar. Anelka geldi, Anelka şey, Daum'un sayesinde kulübede oturdu be. Kulübede oturdu. Biz böyle böyle oyuncular getirdik. Adam gitti buradan sonra İngiltere'de neler yaptı. Ha, diğerleri Roberto Carlos şampiyon oldu. yüz bin kişi elini sallayarak Carlos Carlos diyerken sabah uçakla özel Murat Özaydınlı, Ali Yıldırım, Nihat Özdemir, bizim arkadaşlar hepsi, kimler vardı yanında başka? Aldı geldiler Türkiye'ye. Antrenörleri getiriyorsun, antrenöre şey veriyorsun. Toko'ya bir buçuk milyon euro tazminat veriyorsun. Gönderiyorsun, tazminat veriyorsun. Maaş veriyorsun. Kaça geldi? On milyonu getirsen daha iyiydi. Yanlış transferler, yanlış çalışmalar. Ya elli iki tane oyuncu alacaksınız, on tane oyuncu alsaydınız, Aykut'u tutsaydınız, Hasan'ı tutsaydınız, bu kadar değerli insanları tutsaydınız, tecrübe de kazanmışlar. Devam eden şey. Ama içine Aziz Yıldırım kaçmış. Yani ille yarışacak böyle. Ya benimle yarışamazsın kardeşim. Ben sokakta büyüdüm. Benim babam öğretmen, işte şehir şehir geziyoruz. Ben bilye atıyorum, bilye oynuyorum, seksek oynuyorum, çelik çomak oynuyorum, bilmem ne. E sen pamuklara sarılarak yaşadın. Sen bunları görmedin ki. Biz çok dayak yedik. <laughs> Çok dayak yedik. Ama yani Allah aşkına biraz yanına sağlam bir yönetim yap. Ali Koç kendine yakışan yönetim yapmalı. Saygın insanlar. Onlar da saygın. Ama onların titre olarak yüksekte olmaları lazım ki Fenerbahçe yükseğe kalksın. Yoksa kalkmaz. Yazık yani. Bak benim yönetimim burada, arkadaşlarım burada hepsi. Hepsinin bir şeyi var. Mesleği var, titri var, bir şeyi var. Benim yönetimimden bir başkan çıktı. Ali Koç bir federasyon <laughs> başkanı çıktı. Nihat Özdemir. Bıraksam bunlardan biri de başkan olacaktı, bırakmadım. Ben geleceğim dedim, siz durun. <laughs> Şimdi bir iki <laughs> espriler yapıyorum, bunları bilin yani. Bir daha hayatta düşünmüyorum, düşünmeyeceğim de. Ama arkadaşlarımdan hangisi ise hepsi layıktır. Onu destekleyeceğim, onları destekleyeceğiz. Hep beraber olacağız. Fenerbahçe'nin bundan sonra geleceğiyle ilgili her türlü kararda veya e, hareketin içinde olacağımı bilsin herkes. Yani öyle çekildi kenara oturuyor, yok bundan sonra geleceğim. Protokol tribünde oturacağım. Beni görecekler. <laughs> Loca almayacağım. Bak loca almayacağım paşam. Yok ben loca, ben protokolde bir bedava, bedava şeyden, devletten. <laughs> Ona göre bilin yani, tamam. Şimdi sportif başarı olmayabilir, kazanabilirsin. Borç olabilir, altından kalkabilirsin. Ancak mevcut yönetim sayesinde Fenerbahçelilere has o Fenerbahçelik uğrunu kaybediyoruz. İşte onun asla telafisi yok. İşte en büyük Fenerbahçe sorunu da maalesef bu. Sayın Ali Koç bu kulübe niye geldiğinin farkında değil. Bu on altı bin üye Sayın Ali Koç'u niye seçti onu da anlamamış. Anlamamış. <laughs> Ya seni o on altı bin kişi beyaz atlı prens olarak gördü seni. Gelecektin, Pamuk Prensesi alacaksın, uçuracaksın.
Pamuk Prens, Prenses, Pamuk Prenses küme düşüyordu, küme. Ali, Şen, Ali Koç şunu bilmeli. Fenerbahçe tar- taraftarı, Fenerbahçeliler ondan başarılı bir futbol takımı ve spor kulübü bekliyor. Birazdan detaylarını anlatacağım. Ben şampiyonluk sözü vermedim diyor. Fenerbahçe başkanı olan, yönetiminde olan, Fenerbahçeli olan herkes şampiyonluk sözü vermeye mecburdur. Biz birinci olamazsak, şampiyon olamazsak başarılı değiliz. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor: Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye. Bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz bilin. Beni fazla kızdırmayın. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. otuz yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yeniden.